Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Hide From Giant oynayacağız. Yani kocaman bir şeyden saklanacağız ve şu an bir seçim var. Öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutma. Şu an ben saklanacağım. Aha, nereye saklanacağım? Giant gelecek. Kocaman bir şey gelecek. Nereye saklanacağım ben? Kanka nereye saklanacağım? Heal var. Speed boost var. F ile. Oh yes. Aha, Giant geldi. Aha. Giant orada. Kaç kişiyiz biz? Biz çok mu kişiyiz? Bilmiyorum kaç kişiyiz. 10 kişi miyiz acaba? Ha, 6 kişiymiş. Tamam, Giant orada bebeğim. Oh yes. Lan ses yapmayın, ses yapmayın. Bak şurada bir ses barı var. Yapma, ses yapma, ses yapma. Sakin ol. O binada mı o? Lan o nerede? Nereye gitti? Aa, oraya gitmiş. Aa, ben aşağı düştüm. Hayır. Çık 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 çık. Duydu mu? Duydu mu? Duydu mu lanet? Duydu mu? Ya! İmdat! Lan geliyor bu. Geliyor geliyor. Spectate others. Ben niye başkalarını izliyorum kanki, bana ne? Aha, gelme gelme. Gelme gelme gelme. Şş, sakın, kırmızı yanıyor bak, etraf kırmızı yanıyor. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Orada milleti döv, bana bulaşma. Bana bulaşma. Aşağıda şu an birilerini indiriyor galiba. Evet, çatıya mı çıksam acaba? Şu an çok tedirginim. Evet. Tamam. Görme kanki. Kanki görme beni. Git buradan. <laughs> Git buradan koca oğlan. Şuraya mı çıksam? Hareket edince ses yapıyoruz bu arada. Bak bak, birileri ses yapıyor. Ben mi yapıyorum? Kral ben yapmıyorum ki. Şuraya saklanalım. Hayır, görme. Görme görme görme. Araya binayı aldım. Araya binayı aldım. Şu an tamam, birilerini öldürüyor. 5 kişi kalmışız. 1 dakika var. Dayanır mıyız? Dayanırız be. Biz nelere dayanmadık ki? Nelere dayandık ki gerçi. <laughs> O da var. Tamam, geliyor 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 geliyor. Sen de hep bizim binadasın ha. Yeter lan. Yürü git buradan. Hayda, git biraz karşı binaya git ya. Speed boost. Spectate others. Artı troll. Ben kimseyi trollemek istemiyorum. Yakala onu, yakala. Öldür onu. Öldür onu. Onu öldür. Onu öldür. Heh, ona tutul. Tamam. Oha, binayı yıktı. Yuh, binayı yıkma varmış. Lanet gelsin. Sakın beni yıkma bak. Bir anda kucağına düşeriz ha. Gelme artık. Kardeş sanki başka bina yok ya. Oğlum diğer binaya baksana. Herkes bu binada mı? Tamam. Şu an biz... Aa, yerimiz belli oldu. Yerimiz belli oldu. Ama görmedi galiba. Sırtı dönüktü, görmedi. Sırtı dönüktü, görmedi. Yok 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 yok, görmedi. Abla oradan çekil bak, görmesin seni. 3 kişi kaldık. Bir kişi şurada. Bir kişi burada. Bir kişi de biziz. Kanki. Bak senin yüzünden geliyor ya. Senin yüzünden geliyor oğlum bu. Hayda, speed boost atacağım. Bu gelecek mi bu binaya? Düşer miyiz? Al işte, beni binanın içine kim soktu lan? Tamam. Sakin olalım. Aa, ne oldu? Kazandık. Best Hider. O ne demek best hider? Ben best hider. Ben de kazandım. Yeni bölüm başlıyor. Giant mıyım? Hider mıyım? Giant, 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 giant. Giant. Ay, yine hider çıktı ya. He, burada nereye saklanacak? He, evet. Alo. Gerildim şu an. <laughs> Ben gidecek bir yer yok burada. Şş, nereye gittiniz? Şş, nereye gidiyorsunuz? Aha geldi. Hay, şey geldi. Giant geldi. Aa, tepemdeymiş, tepemdeymiş. Kanki. Harbi diyorum bak, ben bir şey yapmadım. Görme beni, beni görme, beni görme, beni görme. Yok yok. Yohu. Yokum diyor. Yokum diyor. O ne? Yere yattı ya o. Tekrar zıpladı. Ha, o içeri girdi. Tamam, güzel. Güzel. Şöyle bir izleyelim.
Uhu bebeğim. Aha, eziyor mu milleti orada? Orada insan yok ki. Orada bizden kimse yok ki. Lan yerimiz belli oldu. Lanet olsun, yerimiz belli oldu. Ne yapacağız, ne yapacağız? Burada duralım, burada duralım. Tamam tamam, burayı. Oo bak bu iyi yere gitmiş. Vay seni gidi. Lan oğlum gelme. Getirme onu buraya. Onu buraya getirme. Onu buraya getirme. Hayda. Kill shop has been restocked. Stoklar güncellenmiş. Kanki gel. La oğlum benim yanıma niye geliyor? Neyse. Gel gel. Bu yıkar mı burayı? Bu giremez ki bu buraya. Bu buraya giremiyor değil mi? Giremez. Nasıl girecek? Fizik kurallarına aykırı. Hayır öyle bir şey yok. Giremezsin. Neyse bu kırar mı bilemedim şu an. Aa giremedi, güzel. Abi o zaman saçma oluyor. Bu buraya giremiyorsa ha bir şey diyeceğim, bu yukarıyı mı kırması lazım? Ay yerimiz belli oldu. Aa 9 kişiyiz hala. Bu beceriksiz ya bu. <laughs> Bu kimseyi öldüremiyor. Ay yes bebeğim. Bu kimseyi yakalayamıyor diyecektim. Dalga geçmeye gidecektim yanına. Bana döndü bir anda. Git kanki git. Aa buradan buraya giriş varmış. Aa buradan içeri giriş varmış. Ya şimdi çözmemiz gerçekten hiç iyi olmadı. Kanka ne yapıyorsun kanka? Sen çok beceriksizsin ya. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Ay, ay. Ay. Gelme gelme. Gel. Gel gel. Gelme. Git. Aa yeri kırabiliyor. Oha. Niye kırmadın oğlum yeri? Herkes orada duruyor zaten. Oraya bir girsen şu an kazandın yani. Sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya. <laughs> Sıkıntı kardeşim. Sana üzüldüm şu an. Çok sıkıntı kardeşim. Tamam sen oraları kırmaya devam et. 7 saniye 6 saniye sonra zaten biz kazanmış oluyoruz. Evet 3 2 1 bebeğim. Tamam. Yine biz kazandık. Bir sefer daha oyunun kaderine bırakacağım kendimi. Sonra gideceğim Giant şansı alacağım. Hatta alayım. Alalım alalım. 14 Robux bir şey değil. 2x Giant seçeneği. Oha bayağı da kalabalıkmışız. 2, 4, 6, 8, 10 kişi. Tamam. Bir sonraki yerde umarım ben Giant olurum. Yeni harita geliyor. Neyim ben? Giant, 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 Giant. Giant. Oğlum para verdik, para verdik, para verdik. Aha Giant. <laughs> 39 Robux vermek yerine 14 Robux verdim ve Giant oldum. 10, 9. Şu an herkes saklanıyor. Eliminate all players. Herkesi öldür. Her şeyi kır. Aha. Geliyorum. 4, 3, 2, 1. Hadi bebeğim. Aa, neredeyim? Lan delirtmeyin lan beni. Delirtmeyin. Speed shoes ne? Kırarım ha. Şş, kırarım. Şş, kırarım oğlum. Şş, delirtmeyin. La oğlum. Delirtme lan beni. Delirtme beni. Kırar gelirim. Kırar gelirim. Fast stomp. Bir şey. Aha. Birini öldürüyorum orada. Orada biri ölüyor. Biri ölüyor. 26 canı var. Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm. Aa kanki nereye kaçıyorsun? Hohoy. Hohoy. O lan. Kaçma lan. Kaçma. Oğlum biz niye vuramıyoruz buna? Hayda. Şş, şuna vur. Ha yere vuracağız yere, pardon pardon. Tamam tamam okey okey, şurada birini gördüm birini gördüm birini. Baba birini gördü. Baba birini tespit etti. Nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Öl kanka öl kanka. Onlar arkadan avlar.
Aşkım çok pardon. Don düştüm balkondan. Ha, çok iyi oyun. Oh öl. Öl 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 öl. Lan öl de artık şu diğerine gidek. Öl de diğerine gidek. Bebeğim ne oldu ha, böyle giant görmediniz değil mi? Böyle giant görmediniz. Tamam. Kaldı az bir kişi. Yıkarın la buraları. Aha gördüm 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 gördüm. Speed shoes. Speed shoes. Gördüm gördüm gördüm. Kanki. Kanki öl. Kanki. Kanki öl. Öl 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 öl. Tamam dur dur. Aha şurada birini gördüm. Skill atıyor, skill atıyor. Hızlı koşma atmış. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Son bir dakika. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Seni görüyorum. Seni görüyorum. Seni görüyorum bebeğim. Seni görüyorum bebeğim. Gel buraya, gel buraya. Aa! Vur yere. Vur. Vur. Lan kendin düşmeyeceksin Kamil. Çok sinirlendim şu an. Bir saniye. Dur, acil gerginim şu an. Neredeyim? Neredesin? Ben neredeyim? Sen neredesin? Şşş. Alo. Nereye gittiniz lan? Hayda. Abi. Show hiders. Aha. Lan oğlum sizi gördüm lan. Lan sizi gördüm. Gördüm sizi. Gördüm sizi. Oraya nereden girdiniz? Oraya nereden giriliyor? Şşş. Hey. Hayda bre. Hayda bre. Öl kanki öl. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Acil. C C Show Hiders. Lan 10 saniye var. Ha, yetişemeyeceğiz. Neyse ben seni öldürmez miyim bir dahakine? Ben seni bir dahakine bulup... Aa, gördüm oradaydı. 212. Çok gıcıksın sen. Sen göreceksin ama şimdi. Bir daha 2x Giant hızı almak isterim. Abi biz onu nasıl göremedik ya? Gıcık ya. Ben onu ama öldürmeden ben bu gece rahatlayamam. Glass Houses seçilmiş. Giant olayım. Giant olayım. Giant olayım. Giant. Lan nerede Haydır? Nerede Haydır? Hayda. Bu nasıl bir harita? Bu nasıl bir güzellik? Abi bir kişiyi nasıl indiremedik? Bırak lan şunu, ben oynayacağım. Bırak. Haydi aha düştük. Bir kişiyi nasıl öldüremedik ya, ben çok sinirlendim şu an. Aha geliyor e. Geliyor e. Ya benim gibi bir giant çıkmaz ama ya bunlar NPC baba, bunlar bot. <laughs> Bunlar bot. Ay! Tamam dur dur, sakin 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 sakin. Sakin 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 sakin. Sakin. <laughs> İmdat. Ne geliyorsun? Ne geliyorsun lan camış gibi ha? Yavaş. Tamam sakin ol, ben sakinim. Bir an öyle bot mod dedik, bir duydu galiba. Neyse biz şöyle takılalım. Şöyle biraz yürüyelim falan. Yürüyünce galiba daha mı çok para kazanıyoruz? Ne yapıyoruz? Şöyle takılalım. Oh yes. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha, iyi ne güzel saklambaç. He? Az yürü de biraz. Git şey al. Ne bileyim bir boost al, bir şey yap. Biraz risk alın be. Oyununuza bir heyecan gelsin be. Ay geliyor. Bu bana yetişebilir mi ki ya? Bu bana yetişemez ki. Ühürü. Ühürü. Dur lan.
<laughs> Sakin sakin. Sakin sakin sakin. Tamam. İzimizi kaybettirdik galiba. Aynen kanka, sen git de oralara bir bak ya, ben orada mıyım? <laughs> Hadi bakayım, sen git o ağacı kır. Tamam, ben buralarda. Ay, C'ye bastım, Freeze Giant alacaktım yanlışlıkla. Ben de crouch olarak düşündüm C'yi bir an eğilirim diye. Sakin ol. Bir dakika boyunca ölmeyiz. Tamam, şöyle yürüyelim abi. Yürüyelim. Oh, ay gelir. Ay gelir bu. Ay bu gelir. Geliyor oraya. Geliyor. Oha, canım kalmadı. Canım kalmadı. Hehehehe. Can kalmadı. Oh yes bebeğim, buraları kır sen. Aynen kanki, oraları bir kır. Kanki. Şş, dur. Sakin. Oh, ah, ah. Ah, go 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 go. Ah, sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. <laughs> Tamam, beni böyle zorla abi, oyunun tadı çıkmıyor yoksa ya. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Giant. Koca bebek. Beni gördün mü la? La beni görmedin değil mi? Heh. Görmedi görmedi görmedi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Şu parayı da alabilir miyim? Bir de şu parayı alabilir miyim? Ay, riskli bir hareket oldu. Çok riskli oldu. Abi yerimiz belli oldu yine. Herkes hareket edince insanların şu bar doluyor ve herkesin yeri belli oluyor. Şimdi çözdüm ben. Son 21 saniye. Hadi bakayım. 21 nerenin plakası? 19, 18, 17. Herkes gördüğü plakasını yazsın yorumlara. 15, 14, 13 buralarda yaşayanlar var mı? Hadi bakayım. Son 9 Antalya mıydı? 7 6 Ankara. 5 bilmiyorum, 4 bilmiyorum, 3 bilmiyorum, 2 bilmiyorum, 1 Adana, onu biliyorum sadece. Oh yes, yine kazandık. Şimdi benim Giant olmam lazım. Acil. Aa dur. Şansımız hala duruyormuş. Tamam. Bu sefer herhalde tutar ya. Skill Shop'ta ne var? Speed Shoes. Instinct. Oh yeah. Bunlar pahalı ama power up'larda ne var? Speed Boost. Tamam, şöyle alalım alalım. Al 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 al. Bir şeyler aldık. Bilmiyorum şu an. Ne aldık? Nereye yükleniyor? City Park. Hayda. Burada kesin bana gelir ya. Bina var ya, kesin bana gelir. Daha deminki açıklık iyiydi. Giant mıyım? Aa, yine Hider'ım. Tamam güzel, artık bir sonrakinde kesinlikle Hider oluyoruz. Olmazsak da gider parasını basar oluruz. Da nereye saklanacağız ya? Burada her şey çok açık. Her yer çok açık ya burada. Nereye girdi bunlar? 3, 2, 1 bebeğim. He, victory. <laughs> Hiçbir şey yapmadık ve en iyi saklanan da benmişim ya. <laughs> Noob oyundan çıktı demek ki. Bir sonraki harita Town. Hani gelmedi harita. Aha. Giant, Giant, Giant. Oh, bak Robux verdim. Giant. Yine Hider. Tamam, zaten daha deminki yere oynayamamıştık. Haksızlık olmasın. Evet bebeğim, nereye saklayacağız? Spectate others. Oo, bunların yerini göstermeli. Ben şuraya saklamak isterim. Çöpün içinde durmak isterim. Abi gelip beni kırarsa da yapacak bir şey yok.
La oğlum direkt bize doğru geldi bu ya. Tamam. Tamam tamam, yürü git oralara git. Aynen kanki, oralara git. Oralara git. Takıl oralarda, ben de şöyle yürüyeyim. Galiba çok yürüyünce bir de şey kazanıyorsunuz yani, ekstra bir şey kazanıyorsunuz öyle. Sabit durmanı istemiyor oyun. Şuradan altınları toplayalım. Öyle tepelerden ne zıplıyorsun oğlum? Ne geliyorsun öyle? Hadi bakayım. Tamam şöyle gel. Biz şöyle biraz altın toplayalım. Abi bunun tepesine nasıl çıkacağız? Geliyor. Arkadaş geliyor. Gelmeyelim. Gelme. Gelme. Gelmesene. Oh yes. Saklandım mı acaba? Saklandım. Saklandım. Aa! Saklandım, beni görmüyorsun şu an. Beni arıyorsun değil mi? Her yerde beni arıyorsun. Aramadım yer kalmıyor seni sabahtan yatana kadar. Aynen öyle. Bu şarkıda niye söyledim şu an bilmiyorum. Evet. Hadi bakalım git. Bu arabayı kullanabiliyoruz mu ya? Yok. Tamam. Şu an bence bu Hider kazanamaz gibi. Aha, yerimiz belli oldu. Şu altını alalım. Altın alalım. Şu altını alalım. Çatılara nasıl çıkacağız ya? Çatılara çıkamıyoruz ki, altınları toplayalım. Hayda. Çatılara çıkılmıyor ki ya. Şunlardan mı çıkılıyor acaba? He, şuradan çıkılıyormuş. Kanki sen de sanki bir göz göze geleceğiz gibi birazdan. Hadi bakayım. Sen gez oralarda. Sen göremiyor musun kimseyi? Kimseyi bulamıyor musun? Dur ben de çıkamadım ki. Dur bug'a gireceğiz şimdi. Tamam. Sıkıntı yok. Bu oyunu da kazanırız gibi duruyor şu an. Arkadaş öyle binalara falan yırmık vururken biz de şöyle altın toplayabiliriz. Aynen sen git oralara yırmık vur, tamam mı? <laughs> Sen oralara kır. Şimdi kırmaya başlasan zaten bütün binaları 3 güne bitirirsin. Ha geliyor mu? Gelme gelme. Şş, gelme oğlum gelme. Gelme kuzum gelme. Ben altınları toplayayım. Bu Giant bot ya bu. Bu iyi değil. Bu çok kötü oynuyor şu an. Şuna baksana. Oh, ortalarda fink atıyoruz biz. Baga falan giriyoruz. Çatılara çıkıyoruz. Bu hiç zorlamadı. Aa, sen de hep oralarda dur. Sabahtan beri görüyorum seni oralarda duruyorsun ya. Hadi bakayım son 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye kesin best hider benimdir. Oh yes, nasıl da biliyorum ya. <laughs> Şimdi Cargo Port. Abi burada benim Giant olmam lazım. Bak çok açık bir harita burası. Giant olayım. Giant olayım. Yine hider ol. Yeni harita aha. O açıklı yer mi? Abi burada başkası ya. Şimdi biz Giant olacağız. Çünkü Be the next Giant aldım ben. Evet haritayı şöyle bir gözümle kestirdim. Bakalım bulabileceğiz mi? 3, 2, 1. Bana şans dileyin. Hepsini parçalayacağım. Hepsini parçalayacağım şimdi. Şimdi hepsini parçalayacağım.
Şuraları kır. Kır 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 kır. Lan nereye gittin? Şş, lan nereye gittin oradan? Şş, kel. Nereye gittin kel? Burada bir kel vardı daha demin. Hayda. Abi. Kimseyi bulamadık. Kötü bir harita şu an. Şu an kötü bir harita. Gir gir gir. Gir gir. Lan oğlum bunlar hep gidiyor. Bunlar hep kaçıyor lan. Lan öl. Öl, can basma, can basma, can basma. Öleceksin, öleceksin. Baba öl dediyse öleceksin lan. Öl. Tamam. Sinirlerim bozuldu şu an. Kimseyi yakalayamıyorum diye çok sinirlerim bozuldu. Başka nerede varlar? Nerede varlar? Aha gördüm gördüm gördüm. Karınca gibi geziyorlar. Karınca gibi. Ne yapıyorlar karınca? He? Karınca kararınca. Oh yes. Oh. <laughs> Öldün. Koş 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 koş. Oo, havadan korum. Havadan korum tekmeyi. Görürsün. Havadan tekmeyi korum görürsün. Şş, speed atma, speed atma. Havadan vururum. Öleceksin kanki, speed'in boşa gidecek. Can da basma, can da basma. Kendine can da basma. Bak delirtme. Şş, lan. Nereye gitti bu? Lan oğlum ışınlandı lan. Gel buraya. Oğlum ben seni öldürmezsem var ya. Ben adım da Mert değil. Öleceksin. Öyle senin bastığın bütün skill'leri boşa götüreceğim ben. Bekle lan. Lan. Lan ne oldu lan burada karınca sürüsü gibi he? Ne yapıyorsunuz lan burada? Abi bu harita iğrençmiş ya, lanet gelsin. Ben bir kez daha giant olmak isterim. Bura çok kötüymüş. Çok kötüymüş. Aa! Sinirlerimi bozdunuz. Sinirlerim çok bozuldu. Lan noob nereye gidiyorsun noob? Noob gel buraya. Öl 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 öl. Tamam. Son 3. Son 3. C. Hiders. Yes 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 yes. Son 3. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Neredesiniz lan? Aha biri orada, ikisi de orada. Tamam. Şunu. Oğlum bak bu skill mikil basıyor yine ya. Bu beni delirtti yine ya. Sen beni delirttin lan yine. Şş, sana var ya çok atacağınız her like şu arkadaşa bir tokat vurmak olsun ya. Ben buna var ya o kadar tutuldum ki şu an anlatamam. Ben ama ben size yapacağımı biliyorum ben. Be the next giant olacağım yine. Size bu oyunu dar edeceğim. <laughs> Çok sinirlendim şu an. Benim gibi kompetitif bir insan. Göreceksin sen şimdi yine ben. Bak şuna bak, payla buna atacağınız her like bir tokat ya. Next Giant da benim lan. Lan Next Giant da benim. Getir. <laughs> Sana çok gıcığım. Yeah aynen öyle. Oğlum like atın şuna. Yeah diyor bir de. Göstereceğim ben sana yeah'ı şimdi. Aha Junkyard. Tamam burası küçük bir harita. Burada Giant olursam her yeri kırar geçiririm diye düşünüyorum.
Bana şans dileyin. Bana şans dileyin acil. Acil bana şans dile acil. Şurada bir arkadaşı gördüm bile. Kanki. Kanki bir öl. Kanki oradan geçiş yok. Kanki oradan geçiş yok. Öl. Kanki sen de öl. Acil öl. Acil öl. Acil öl. Öl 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 öl. Öl sen de öl. Sen de ölsene lan. Öl. Bir daha vuracağım. Bir daha öl. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi kesin şu binanın içindedir hepsi. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Öl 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 öl. Aha. Gel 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 gel. Öl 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 öl. Öl. Pembeli. Pembeli ışınlandı yine. Lanet olsun. Nereye ışınlandı lan bu yine? Abi bu ne çok bunun gücü var ya. Ya ben de seni parçalamazsam şimdi. Benim de adım Mert değil. Dur takıldık dur. Takıldık. Kıracağım kanki buraları kıracağım. Kıracağım buraları kanki, seni de öldüreceğim. Gel buraya. Öl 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 öl. Ayağımın altından çekil. Lan bu niye ölmüyor? Nerede bu? Aha gel buraya gel. Gel gel gel. Ölün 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 ölün. Ölün gençler. Gençler ölün. Gençler ölüyorsunuz. Öl. Niye ölmedi bu? Şurada bir koridor olması lazım. Evet aha. Üçlüyü de buldum. Üçlüyü de buldum. Üçlü. Bu üçlü çok güçlü. Bu üçlü çok güçlü mü? Yoksa hiç güçlü mü? Haha. Sen de öl. O kenardakini zaten biliyorum. Öl. Öl lan. Öl, delirtme adamı. O bir tane kenarda kaldı. Gel buraya. Gel buraya. Bir hiders left. <laughs> İşte intikamım acı oldu.